Havva, uyan hadi artık. Kuzum, Havvam, kolun budun uyuşmuştur, kalk. Bir lokma bir şey ye hadi kuzum. Havva, kız, kız korkutma beni. Havva, Havvam, Havva, Havvam. O kadar badire atlattın, kolay mı tabii? Hele bir de dün gece gördüklerinden sonra sağlam adam dayanmaz. O baban olacak da seni kimlere tedavi ettirdi meçhul. Hadi gidelim.
Teyze. Teyze gitmeyelim. Bir gören olacak, gitmeyelim.
Kız görenin gözü çıksın. Herkes uyumuştur bu saatte. Anan bile görse tanımaz bu halde. Gidelim önce bir doktora. Sana bir baksın. Böyle yola bele çıkamam sen. Ondan sonra bakarız.
Git bir bak, kurban olayım, git bir bak.
İncin top oynuyor. İtler bile uykuda. Kalk kuzum. Kalk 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 kalk. Kalk, kalk kuzum. Gel. Gel kuzum.
Akrabam benim. Yani yakın değil, öyle uzak akrabam. Burada tarlada tabağında çalışmaya gelmiş. Çelimsiz biliyor musun? Fenalaşmış, beni aramış tabii. Ben de hastaneye götürüyorum, sevap olur.
Tamam abla, siz bekleyin, arabayla götüreyim ben sizi.
Gerek yok, gerek yok. Biz kendimiz gideriz.
Bekleyin dedim abla.
Paşam. Şansa bak. Dur şöyle şuraya.
Hadi halacığım ne olur sakin ol canım lütfen ya. Of.
Oğlum hazır mısınız?
Hazırız anne, çıkabiliriz hemen.
Ya anne hep beraber gitmeye gerek yok. Bade sen de gelme. Babamla biz gideriz.
Olur mu canım öyle şey? Aa, seni bırakır mıyım, torunumu bırakır mıyım?
İyi tamam hadi hadi.
Hadi hadi konuşmayı bırakın, yürüyün hadi.
Hah, geldin mi paşam?
Gelin abla.
Gel.
Teyze.
Abla. Abla. Sen ayaklarından tut.
Tamam.
Şu kıyafetleri biraz açsaydınız işimiz kolay olurdu.
He, değil mi? De bu kızın anası babası çok müteassıf. Şimdi ben soyarsam bunu kız da rahatsız olur.
Tansiyonu çok düşük. Nabzı da yavaş. Doktora haber verdik, birazdan gelir.
Kuzum. Kuzum iyileşecek. Kendine gel. Allah aşkına. Kendine gel kızım.
Hastanın adı ne?
Havva. Yani ben Havva diyorum. Esas adı Ayşe.
Soyadı?
Sadık.
Daha önce ateş hiç bu kadar yükselmedi. Değil mi anne?
Ay ne bileyim oğlum, vallahi öyle.
Ters bir şey olmasın doktor.
Sizi odamda misafir etsinler Yusuf Bey. Muayenem bitince gelip sizi bilgilendireceğim.
Tamam peki.
Buyurun, size odayı göstereyim.
O kadar ameliyata iyi dayandı gene kuzum.
Ne ameliyatı geçirdi ki?
Bilmiyorum ben ne ameliyatı geçirdiğini. Çorum'da kalıyor bunlar. Kaza yapmış orada. Yoğun bakımda falan kalmış. Beyni hasar görmüş dediler.
Siz nesi oluyorsunuz hastanın?
Teyzesiyim ben.
Belli ki konuya tam hakim değilsiniz. Hastanın durumunu daha iyi bilen birileri varsa haber verin gelsinler. Gelirken de dosyaları ve raporları da getirsinler.
Gelemezler. Dedim ya Çorum'da bunun anası babası. Tebdili mekan diye benim yanıma gönderdiler ama buranın havası da yaramadı.
Tedavisi için hastanın hikayesini bilmemiz gerekir ama.
Ameliyatı burada olmuştu sanki hocam. Bir yerden hatırlıyorum ben bayanı.
Ya ben laf anlatamıyorum kız sana. Çorum'da yaşıyor diyorum. Kazada, ameliyatta orada oldu. Ya siz niye inciğini cinciğini arıyorsunuz böyle deşip duruyorsunuz ya doktor? Yeğenimi iyileştir.
Hastayı ultrasona götürün. Tahlil sonuçları çıkınca da bana getirin.
Tabii efendim.
Kuzum. İyileşeceksin kuzum, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.